Mahallemizin <laughs> abilerinden diyelim. Gelsin abi senden de bir soru.
Hiç böyle bir karıya bir parça yazdın veya yazmayı düşünüyor musun yani?
Karıya bir parça
Hayatına giren, vurduğun, çaktığın, sevdiğin fark etmez yani. Özel bir çalışman var mı, yapmayı düşünüyor musun?
aynen da var. İlk albümden itibaren her parçam, her albümümde sanırım kadınlarla ilgili ya da hayatımdaki bir kadınla ilgili parçam var. Moruk ben erkeğim, hayatımdaki en vazgeçilmez şey bir söyleyemem, ikiyi belki söyleyemem ama bu listeden çok önce zaten kadınlar. Anladın mı?
Her şeyden önce.
Aynen moruk, sen bir erkeksin.
Çünkü ihtiyaç yani.
Ya yani ihtiyaç deyince iş sadece seksmiş gibi oluyor. Ben size şunu söyleyeyim, yaş geçtikçe sevmek ve sevilmek ihtiyaç haline geliyor. Zaten yara yiyeceksiniz. O yüzden hiç böyle ben yalnızım falan diyorsunuz yani böyle şey. Hani Face'te herkes mutsuz ya. Bekleyin ya, siz 30'u bekleyin, ben o zaman göreceğim sizi ya.
Sen 30'una geldiğinde o zaman her şeyi anlat yani. <laughs>
Abi ben 29'um, anladın mı? Hani o zaman o yalnız aynı.
Aşağı yukarı aynı 83-84 civarlarında.
Birader belki ben 84 Ocak. Hani belki kadınlar parçasını yapmış bir adamım. Kadınlar parçamda dünyadaki bütün kadınları elde etmek isteyen bir adamım. O zaman yaşım kaç? 26 mı ne? Ondan sonra bir dalga oldu hayatımda. Hoppa bir kadın.
Ve daha da ne kadar hani en sonunda yansın yansın bedenim.
He. Söylediğim şey. Bütün aşklar bitmeye mahkumdur diyorum. Ama birader ondan sonra yaş büyüyor. Lan o iş seks diyorsun aslında fiziksel bir aktivite değilmiş.
Yani tamamen hani ihtiyaç ve hani o kadına duyulan özlem.
Anladın mı? Hani hayır şeyle ilgili değil yani. İşin içine bir mana giriyor birader. Hele o girdi mi zaten iptalsin yani sen.
Aynen öyle. O zaman albümden kaldığımız yerden devam edelim.
Ne yaptın abi?
<laughs> Kadınlardan kadınlardan albüme geçtik ama
Ne yaptın abi ya? Of. Geçelim ya.
Endüstri Ferhat Kılıç Funky Prodüksiyon ki videoda albüme logosunu basamadığını ve logonun kaybolduğunu söylemiştin abi.
Aynen. Aynen.
Tekrar Ferhat Kılıç'a da buradan selamlar olsun.
Aynen. Affetmiş ama beni.
Affetmiş mi?
Aynen. Sorun yok moruk demiş. Bana inanmış. Ben ama yani geçiştirdiğini düşünmüştüm. Sağ ol Ferhat yani yalan söylemiyorum. O kadar hataydı.
O kadar yoğunluğun kargaşanın içinde gitmesi aslında çok da
Aynen. O kadar düzensizliğin, tembelliksiz tembelliğin sonucu da bu olacaktır. Üzgünüm yani.
bütün prodüksiyonu, klibi, beat'i, mastering'i, mix'i hepsi Ferhat Kılıç'a ait.
Aynen. Aynen. Hepsi onun. Aynen.
Zaten izlemek isteyenler de Indigo Karşıyaka'dan YouTube'dan
YouTube kanalımızdan aynen Indigo Endüstri. Ha bu arada şimdi hadi madem bu kadar kişiye hitap ediyoruz, hepiniz gidin YouTube kanalıma abone olun. Gidin gmail.com'unuzu açın ya da gmail.com'daki mail adresinizi açın. Gidin kanalıma abone olun. Çünkü reklamları açtı YouTube. Hani olur da 3-5 de bize düşer. Anladın mı?
ki oradan gelmesi de hani yani sonuçta geliyor gene 300 nasıl o 800 kitap
Aynen. Gene iyi, gene iyi, <laughs> gene iyi. Aynen gene iyi. Hayır, hayır, hayır. 2 CD 15 milyondan 3000 lira. İyi, iyi.
iyi iyi para.
Öyle değil bile. Gittim Migros'tan kaç tane? 6 tane çorap aldım, bir de 5 tane don aldım. Bir de aldım bu. Yani, evet.
Yol paraları, gidişler gelişler.
Aynen. Moruk, Bütün gün sokak birader akşam güneş batıyor.
Malum içecek.
İnsan istiyor ki yanında biri olsun. Biri olmayınca da ne yapıyor?
<laughs>
Hero.
Hayır, <laughs> biri oluyor yani.
7 numara diyelim.
Ne?
Pozitif ki bir arkadaşım, daha doğrusu şöyle diyeyim.
Aynen.
Bayan dinleyicilerden şu ana kadar tanıdıklarımın içinde en iyisi diyebilirim. Mihriban Kurt, bilmiyorum tanımıyorsun.
Kesin tanıyorumdur diyeceğim. Aha da tanıyorum. Bizzat tanıyorum birader.
Kesinlikle tanıyorsun.
Bizim Çağrı Sinci ile o kadar böyle dar bir dinleyici kitlemiz var ki biz tanıyoruz böyle isim isim tanıyoruz ya. Ben de mesela Mihriban'ı çok iyi işte bayan dinleyiciler, kadın dinleyiciler var falan olarak insanlara bazen anlatıyorum yani.
Kesinlikle ve hani onunla konuşmaya başladığımızda heyecanlı dedim hani geçen gün hatta albüm kapağını kapak fotoğrafı olarak yapmış.
Evet.
Altından bu benim favorim, bu benim favorim. Şunu dinlemelisin, bunu dinlemelisin diye sürekli tartıştık.
O eve gidince bakayım aynen, merak ettim şimdi.
Albüm eline geçince ya kesinlikle Mihriban'a da buradan selamlar olsun.
Konu Mihriban Hanım niye nasıl gelmişti şu an? Pozitifle ilgili.
Pozitiften ki pozitifi çok sevdiğini söyledi bana.
Öyle mi? Mesela ben pozitifi yaptığımda stüdyoda şey olmuştu. Siz albümü almayan insanlar olarak hadi merak da uyandıralım. O parçada ben böyle madde madde pozitif bir şeyler saymaya çalışıyorum. Ama tam yapabiliyor muyum emin değilim de mesela 8. maddenin 8'e dis olduğunu falan bana söyledi bizzat 8'den olan ekip arkadaşlarım. Hani yo dedim, tabii ki değil. Çünkü yani ben 8'den ayrılınca zaten benim 8'le ilgili bir sıkıntım kalmadı yani.
Ve herkesin derdi de o hani o arada patlayıp gitmesinden dolayı herkesin derdi 8 demiştin bir yerde.
Açık hedef oldu birader. Çünkü popüler oldu. Millet tav olmaya başladı. Ama siz derseniz ki o şarkıda 8 8'e dis, ben derim ki o zaman o şarkıdaki 1 No 1'e, 2 Rapor 2'ye, 3 Özgüç'e, 4 ne var öyle?
Puanım 9 kankadan Fuat abi.
Tamam, 4 10'a, 5 keşe, 6 altılı ne var? Anladın mı? O zaman onlar da ona dis yani. Hani siz öyle anlamak isterseniz öyle. Ama dinleyin bir şarkı. Bence o şarkı fena değil böyle.
Uğur Öztürk'ü imzalı bir altyapıya sahip.
Gidiyor yani. Aynen. Aynen. Çocuk albümünde de çok fazla beat'in sahibi oydu.
Uğur Öztürk, evet, kendisine de selamlar.
Aynen. Notalarla arası çok iyi bir çocuk o.
8 numaraya geldik. Pazartesi Sendromu düet Çağrı Sinci.
Aynen. Klibini de çektik şu an Görkem Kara.
Onu şimdi dinleyelim ya. Pazar sendromu.
Ya abi şey ama klip çektik ona.
Çok fenayım yani.
Şimdi dinlersek anladın, belki heyecanı kaçar.
O yüzden
O yüzden istiyor.
ama özel birebir birazdan dinleyebiliriz onu <laughs> birlikteyken.
Şimdi onun klibini yapıyor montajlıyor Görkem ama böyle
Ki en son bir kısa tanıtım gibi bir şey gördüm ben.
aynen kısa tanıtım falan değil. Biz onun 20 saniyesini oturduk montajladık. Görkem dedim bunu dayayalım trailer diye.
İnsanlar görsün bir yeni klip geliyor ama ne zaman olduğu belli değil.
<laughs> Aynen. Ha. Belli değil. Çünkü hani acaba dedim Görkem'i de motive edebilir miyim ben o sırada? Hani başını yayınlayınca belki sonunu da bitirmek zorunda hisseder.
Hani bir heves, istek, hemen bitirelim.
Ha. Ama olmadı.
<laughs> Yemedi mi?
<laughs> Görkem yani çok kısıtlı bir imkanlarla çektik böyle. Sanırım artık ümitli mi değil ya da gerçekten çok mu meşgul?
O projeye de tam istediğimiz kadar odaklanamadı. 15'inde bitecekti ama şu aralar tek işinin ne olduğunu söyledi. Sanırım bu aralar sadece onunla ilgileniyor. Ben de merakla bekliyorum.
Bir arkadaşımız günümüzün hip hop piyasası hakkında ne düşünüyor demiş.
Birader günümüzün hip hop piyasası derken Türkiye mi Amerika mı derse o çocuk nasıl cevap verecek şimdi bize?
Şimdi hani sanırım bizim piyasamızdan, yani Türk piyasasından bahsediyor.
Tamam. Tamam birader.
Türkiye piyasasından.
Nefret ediyorum birader. Size bu dinlediğiniz neredeyse bütün abilerinizin cehaletini tek tek örneklerle verebilirim. Gerek konuşmalarında gerek parça içinde kurdukları cümlelerle yaptıkları işi ne kadar bilmiyor olduklarını size anlatabilirim. Yani ne sound biliyorlar, ne ekol biliyorlar, ne stil biliyorlar. Yani karakterlerinin parçalara yansımasıyla ilgili bir şey demem ama yani kesinlikle bildiğimiz çok adam çok boş, hiçbir fikirleri yok. Hip hop'tan bahsetmeye kalkışınca aa pardon öyle değildi falan demek zorunda kalıyorlar. O yüzden biz burada beni tanıyanlar olarak biz ve ekip arkadaşlarım diyeyim, kurmaylarım diyeyim, olabildiğince az insanla tanışmak istiyoruz artık. Çünkü bu insanlar zaten işini beğenmeyince bir tav oluyorlar. Hani sanki amına koyayım hayatı boyunca dinlediği şey, işini dinlettiği herkes bunun işini sevmiş gibi. Ben diyorum sevmiyorum. Öyle mi? Sen daha mı iyisin sanki?
Yani şey hani
Ben öyle mi dedim yarram, anladın mı? Yani benim senin işini sevmemem için benim işimin senden daha iyi olması gerekmiyor.
yeter ki hani ortaya iyi bir şey koy ki hani onu biz de dinleyelim.
Aynen. Aynen ya. Ve
Bize iyi bir şey sun ki biz de onu açıp defalarca dinleyelim.
yani kendi içinde tutarlı olsun, biz ona varız yani. Mesela Stabil diye bir çocuk var mesela. Birader şu an MT ona albüm hazırlıyor.
Gördüm geçenlerde, ben de dinledim, başarılı gençleri.
Ha, aynen. Mesela o çocuk, bakın birader ben kimim diye parçası var. Mesela bak o çocuğun ben kimim parçası, ben Stabil'e de söyledim. Bu Sansar'ın Yener'le yaptığı parça vardı ya.
Gökyüzü.
He şey, orada ne diyordu Sansar? İstanbul'un martısıyım, aptalın akıllısıyım.
Martısı, aptalın akıllısı.
Mesela Stabil sanırım bu söylemden etkilenmiş orada. Çünkü ondan sonra yaptı bu şarkıyı. O da hep o işte o kompozisyonla gitmiş. Mahir'in parkasıyım, işte bir ton gereksiz adamın arkadaşıyım falan. Mesela tamam öyle bir esinlenme olabilir ama çocuk böyle çok ciğerli rap okuyor ve çok da güzel.
İçten gelerek ve samimi olduğunu hani mikrofona yansıttığında zaten hani o hissiyatı veriyor.
Aynen. Ha, gerçek. Aynen birader. Başardın demek. Aynen. Ve doğru sözcük sanırım burada samimiden ziyade gerçek. Yani gerçeğine sadık kalan bir adam.
Aynen öyle.
Ha, bir de bir şey söyleyeceğim. Geçenlerde Yol Sözlük'te okudum. Sözlükle olağanüstü trajik bir ilişkimiz var. Bir okuyorum, bir okumayı bırakıyorum. Albümü çıkarınca tekrar okumaya başladım.
Kaldı ki ben bırakayım.
Ben geri başladım. Orada biri bana şey dedi. MT ile Face'ten konuşsan heyecan falan filan. Ne diyorsun oğlum sen? MT'yi ben birkaç haftadır ekiyorum. Hadi dedi Skype'la konuşalım, hani bir şeyler yapalım. Ben Skype'ı yüklemeye ürküyorum mu ne? Anladın mı? Sahip olduğum salak bilgisayara konuşamıyorum. Yani MT benim arkadaşım, çok güzel hukukumuzun olduğu bir adam. Evet, ne kadar büyük bir genel kültüre sahip olduğunu görüyorum ama beni aşağılamak için sözlükte bana MT ile konuşsan işte heyecandan falan ne diyordu? Heyecandan dona kalırsın mı ne? Sen birader.
Hani bir nevi MT'den daha az kültüre sahip olup onun altında ezilebilecekmişin havasını yaratmaya çalışmış sanırım.
Ha. Ve, tamam ama ha, evet. Bunu yaratmaya çalışmışsın. Bu hiç güzel olmamış. İsterim ki seninle bir gün yüz yüze konuşalım. Bana bu aynı şeyi yüz yüze de söyle. Çünkü kötü bir şey yapacağımdan dolayı söylemiyorum. Siz genç insanlar internette çok fazla insanla muhatap olduğunuz için çok fazla kötü şey söyleyip daha sonra karşılığında sonuç almamaya alışmışsınız. Biz eski stil, eski nesil insanlar olarak karşımızdakine kötü söz söyleyeceğimiz zaman düşünüyoruz. Çünkü biz bu işin gerçeğini de biliyoruz. Geçenlerde benim beatini beğendiğim falan paylaştığım bir çocuk bir Rota'nın videosunu paylaştı. İşte Rota dinliyorsan hani yanlış olmasın.
Yok yok.
Şey falan diyordu paylaşırken işte Rota kim amına koyayım ya da Rota püf, bu ne ya falan. Çocuğa dedim ki sen dedim Rota'yla karşılaşırsan Rota'nın da bundan haberi olursa ne olur biliyor musun? Ne demek istediğini anlamadım abi dedi bana. Sen dedim bu videoyu böyle paylaştın ya dedim Rota'yı ezdin hani. Siz dedim yüz yüze karşılaşırsanız ne olur biliyor musun dedim. Bilmiyorum abi dedi. Vallahi dedim öğrenmek bile istemezsin oğlum dedim senin amına koyar. Şimdi ben buradan demek istemiyorum ki hakkımızda kötü konuşursanız sizi döveriz. Elbette öyle bir şey demiyorum. Ama karşınızda yarın bir gün tokalaşacağınız bir insan olduğunu varsayın. Yani ben Facebook grubumda da YouTube sayfalarımda da kesinlikle benle ilgili söylenmiş en ufak negatif şeyleri bile kaldırmıyorum. Asistanım Efe Toker'e de söylüyorum ki küfür yoksa her şey dursun. Hani bu ne ya bu adam rapçi miye de varım. Her şeye varım. Benim hakkımda her şeyi açayım ya. Benim şey mi bu hani iyi deyince iyi, kötü deyince kaldır.
Deyince kötü.
O ne lan? Öyle dalga mı olur? Ben ona da varım yani. Bana küfür etmeyin yeter biler. Hakkımda her şeyi söylemekte özgürsünüz. Bana bunu yüzüme de söyleyebilirsiniz.
Hani o şeydeki video hatırlıyorum ben, röportaj yaptığınızda yeraltı operasyonu sözlükle
Aynen KMR ile çağrıyla.
hani rapini beğenmediğin bir kişiye amına kodum çocuğu dememelisin demiştin orada.
He.
Onu çok iyi hatırlıyorum ki hani müziğini sevmediğin bir insanı küfür etme hakkına sahip değiller bence de.
Ya şeyi hesaba katın. Yarın yüz yüze gelebileceğinizi. Bak ben 29 yaşındayım, sen 17'sin, belki 14'sün, belki 26'sın.
Belki o
Hani ama birader biz yüz yüze geldiğimizde hoppa sen bana orada onu demiştin öyle mi? Bak geçen o reggae partisi oldu İzmir'de. Bir tane çocuk geldi abi aynen.
Kozmos'la beraber
Bu ayın kaçındaydı hatırlamıyorum. Her neyse orada bir çocuk geldi bana. Abi beni hatırladın mı? Ben şu dedi. 2 sene önce sen bana yavşak dedin. Biz öyle seninle dedim konuşmayı kestik. Sen onu hatırlıyor musun dedim. Abi dedi işte o zaman he he.
çocuktuk falan hani
Şimdi karşımdaki çocuk da güzel de bir çocuk. Yani hani orospu çocuğu yok karşımda, anladın mı? Normal bir çocuk ama bana kızmış, nette yavşak demiş. Şimdi ben çocuğu ne yapayım? He, ne yapayım birader?
şimdi dövsen eskisinden dolayı dövmüş olacaksın ama şu anda gelip bir özür dile abi, zamanında böyle bir şey yapmıştık.
Olmaz. Tamam. He.
Hani bundan dolayı kendimi suçlu hissediyorum deyip sana maruzatını da bildiriyor.
Tamam, özür diledi aynen ama şimdi bak telafi etti ama bak o bana yavşak demesine kadar havada kaldı. Hiçbir anlamı yok.
Ya, hani geçmişinde bir iz gibi kaldı.
Diyorum
Kötü bir iz olarak kaldı bu.
ve birader karşıma gelince de o yani yavşak diyebilecekmiş gibi hiç baktı durum öyle değil yani, <laughs> anladın mı?
Hani arkasında duramayacağı lafları ediyorlar.
Ha, yapmayın moruk yani siz benim imza günüme gelip hiç beğenmiyorum ya. Gerçekten söylediklerin çok irite edici ve yaptığın iş o kadar sıkıcı ki yani yapmanı bile istemiyorum deseniz tamam derim moruk, benim diyecek bir şeyim yok. Sen ne diyeyim öyle düşünüyorsan tamam, elini sıkarım hadi güle güle. Ama birader orada diyorsunuz öyle bir karakteri aşağılıyorsunuz. Yapmayın birader, karşılaşırız bak.
Kişisel yapıyorlar.
Ha, karşılaşırız birader, dünya küçük, biz aynı işi yapıyoruz. Muhtemelen o sözlükteki çok insan da zaten rapçi diye böyle sorunlar yaşıyoruz. Hani böyle çok da beğenemiyorlar kolay kolay ama
Daha fazlasını istiyorlar bir daha ben hani özür dilerim ses, konuşmanı böldüm.
Böl bile ben yardırdım gidiyorum ama bırakayım.
<laughs> Hani şey diyorum, çok acımasızca tüketen bir dinleyicimiz var bence. Hani albüm çıkıyor.
Aynen katılıyorum.
Hayki'nin geçen Twitter'ında yazdığı bir şey. Diyor ben diyor ikinci klibi çektim. Üçüncü klip nerede diyor. Sen ikinci klibi izledin mi diyor adam. Hani adam o kadar çok emek veriyor. Çaba sarf ediyor.
Aynen.
Albüme belli bir emek veriyor. Kaldı ki bandrollü yapmıştı zaten birkaç milyar soluğu Hayki.
Aynen. Aynen.
Biliyorum ki senin de beğendiğin bir MC.
Aynen kesinlikle o patronla olan klipte ne yapmış Hayki öyle?
Kesin yani neler neler.
Birader o gün o kadar çok beğendim, çok dinledim. Hasetimden bir daha açamadım. <laughs> Anladın mı?
Hani neden ben yapamıyorum gibi falan mı?
Aynen birader o ses kontrolü falan muazzam. Mesela Sansar'la Ice'ın parçasını da daha açamadım. Çünkü çalmayalım ne olur.
Çalmayalım, çalmayalım. Hani güzel.
<laughs> Güzel mi?
Bence ben beğendim ki Sansar'ın hani şöyle ki Sansar'ın hani eski şeyliğini, saldırganlığını da arıyor insanlar ama artık duruldu, hani çok şeyler atlattı ve yavaş yavaş geldi ve çok çok daha yavaş ve kontrollü, eskisine nazaran daha net ve anlattıklarını daha net anlıyorsunuz.
Birader kesin güzeldir ya. Yok öyle o naif olması bence güzel. Çok kontrollü. Aynen.
Hani ki Ice da her zamanki gibi yine bence götürmüş.
İnanırım ben.
Hani Ice zaten resmi fanı.
Ice geldiğinde anlattı o parçayı birader. Şey dedi yani o parçada Ice kendi yaptığı şeyi kendi de beğenmiş. Ben ondan ürktüm. <laughs> Anladın mı?
<laughs> Hani Ice kendi bunu beğendiyse ben ne yapayım yani.
Hani beğendiyse eyvah dedim. Ne yaptı kim bilir. Açamadım da ama ilk fırsatta birader geçenlerde yaptı.
Freestyle konusunda.
Bostanlı Records'taydık. Bostanlı'da bir stüdyo.